Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Bu arada hala önlüğümü bile çıkartmadım. Az önce dolaba koydum. Şimdi saatin kaç olduğuna bakacağım, bir dakika. Saatimiz elli yedi geçiyor. E, yirmi dakika sonra falan ya da yarım saat sonra e, çıkartacağım e, kurabiyemi. Yani e, daha olmamış kurabiyemi. Şekillendirdikten, e, şekillendirdikten sonra sunumunu göstereceğim sizlere. Şimdi ben size nasıl yaptığımı anlatacağım. E, ben videoyu çekmeye başladım. E, ancak e, video kapandı birden. Bir sıkıntı yaşandı benim telefonda. E, şimdi o yüzden en baştan başlıyorum. Evet, e, malzemeleri sayacağım şimdi. Bir su bardağı şeker. <laughs> Bu arada kağıtları e, görmüyorsunuz siz ama ben e, ilk defa yaptığım için bu tarifi ezberimde yok. Buradan okuyacağım. E, bir su bardağı şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı kakao, bir paket vanilin, iki yumurta, iki su bardağı un, iki tatlı kaşığı kabartma tozu. E, bu arada iki tatlı kaşığı e, dediğine bakmayın. Bir paket yeterli olur. Ben öyle yaptım. Ee, bir fiske de tuz. Tuz bunun için niçin önemli? Çünkü e, tuz tadı almayacaksınız. Ancak e, sulu böyle gerçekten e, şey yapış yapış bir hamur olacağı için e, tuz bizim için önemli. E, aşamalı bir hamur e, yapımı. Şeker, vanilin, kakao ve sıvı yağı karıştırıyoruz. İyice hepsini karıştırdıktan sonra e, yumurta, e, iki tane yumurta demiştim e, videoda da az önce anlattığımı, e, neyse işte anlattım. E, bir tanesini ekliyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Hepsi karıştıktan sonra diğerini ekliyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Hepsi karıştırdıktan sonra hepsini iyice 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 daha çok karıştırıyorsunuz. En sonunda böyle güzelce bir şekilde aldığında bunu hamur haline getirebilmek için tabii o zaman size kek hamuru gibi gelecek. Ancak biraz daha yoğunlaşması ve dondurma kıvamı gibi olması için kabartma tozunu ekliyoruz. E, unu ekliyoruz ve tuzu ekliyoruz. E, daha sonra zaten hepsini karıştırdığımızda yapışkan ama sert bir hamur elde ediyoruz. E, bunu yirmi dakika otuz dakika boyunca e, buzluğa koyacağız. Ondan sonra e, yüz, e, bunu çıkartacağız. Yuvarlak haline getireceğiz. Ya yuvarlak ya da başka bir şey. E, bunları bu arada elinizde e, şöyle yuvarlarken pudra şekeri sürün ki yuvarlarken iyi olsun. Sonra da zaten pudra şekerini ayrıca batıracaksınız. E, yağlı kağıdımızda tepsimize şey yaptıktan sonra e, Koyduktan sonra aralık, arıl, aralıklarla e, kurabiyelerimizi dizeceğiz. Ve ondan sonra yüz yetmiş derecede on iki dakika boyunca e, şey yapacağız, e, pişireceğiz fırınımızda. E, daha uzun e, bırakmayın çünkü gerçekten e, böyle kurur. Kuruduğunda da hiç güzel olmaz. Kuruduğunda daha çok ağzınızda dağılacağını düşünüyorsanız gerçekten yanılıyorsunuz. on iki dakikadan sonra ilk başta yumuşak yumuşak olacak. İçi yumuşak bir şekilde olacak, dışı da. Ee, ancak e, soğumasını bekledikten sonra gerçekten müthiş bir kıvam alacak. Bu arada bu videonun daha sonuna geldik. Ee, videolarımızı like, videolarımıza like atmayı, yorumlara e, istek videolarınızı nasıl olduğunu denediyseniz lezzetini gerçekten anlatınız. Ee, bu arada abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Farklı bir videoda görüşeceğiz. Ee, ya da ben size sunumunu atacağım. Sunumdan sonra da farklı bir e, video ile karşılaşacaksınız. E, mesela bundan sonra e, kek yapabiliriz. Ama bundan sonraki videolarda ben tek başıma olmayı düşünmüyorum. Efranlarla beraber çekmeyi düşünüyorum. E, genellikle tabii ki. E, bir sonraki videoda gerçekten e, çok sevdiğim Nefis Yemekler Tarif kanalından esinlendiğim bir pasta gelecek. Sabırsızlıkla bekliyor olacaksınız tabii ki. Görüşmek üzere.